Ya gece tansiyonunuz aniden yükselirse ve uyanamazsanız? İnsanlar huzur içinde uykuya dalar ancak gece tansiyon aniden yükselebilir ve kişi bunu hissetmeden kalp krizi ya da felç geçirebilir. Felç ve kalp krizlerinin yüzde yetmişi gece saatlerinde meydana gelir. Gece tansiyon neden yükseliyor? Vücut dinlenmesi gerekirken kan koyu ve damarlar daralmışsa kalp aşırı yük altında çalışır. Uyku sırasında yanlış nefes alma, özellikle horlama varsa oksijen eksikliğine ve tansiyon yükselmesine neden olabilir. Geç akşam yemeği. Eğer sindirim sistemi hala çalışıyorsa vücut dinlenemez ve bu da kalbin yükünü artırır. Gece tansiyon yükselme riskini nasıl azaltabilirsiniz? Uyumadan üç ila dört saat önce ağır yemekler yemeyin. Gün boyunca suyu yudum yudum için, gece birden fazla su içmeyin. Uyku pozisyonunuzu kontrol edin. Çok yüksek bir yastık boyundaki damarları sıkıştırabilir. Magnezyum tüketin, damarları gevşetir ve tansiyonun stabil kalmasına yardımcı olur. Gerçekten hipertansiyona neyin sebep olduğunu öğrenmek ister misiniz? Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Videonun linki açıklama kısmında.